Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili olarak ve Enerji Komisyonu'nun bir üyesi olarak arkadaşım Tarhan'la birlikte, Tahsin Tarhan'la birlikte bir basın toplantısı yapıp kamuoyunu elektrik piyasası kanunu ile ilgili aksak gördüğümüz, yanlış gördüğümüz e, konularda aydınlatmak üzere bu basın toplantısını gerçekleştiriyoruz. Değerli basın mensupları, Elektrik Piyasası Kanunu ile getirilen ve bazı kanunlarda değişiklik istenen bu kanun gerçekten Türkiye'nin yenilebilir enerjiyi öne çıkarması gerekirken nükleer enerjiyi öne çıkaran bir kurallar manzumesi olarak ortaya çıktı ve nükleer enerjinin kurulması için Akkuyu başta olmak üzere nükleer tesisi kurmak için kıyı kanunu, zeytinlik sahaları, askerlik sahalarını hiçbir şekilde önem vermeyen bu kuralları hiç dikkate almadan bu kurulumun yerine getirilmesine olanak sağlayacak bir yasa düzenlemesi olduğunu açıkta belirtmek istiyorum. Aslında Türkiye'nin yenilenebilir enerji yönünden çok iyi çalışmalar yapması, R E S gibi, rüzgar enerjisi gibi, G E S gibi, güneş enerjisi gibi, H E S gibi ve hidroelektrik enerjisi gibi enerjilerimizi öne çıkarmak suretiyle hem çevreye zarar vermeden hem de daha iyi, daha kalıcı ve daha az masrafla yapılabilecek bir yatırımla enerji ihtiyaçlarımızı karşılama imkanımız varken maalesef bu göz ardı edilmektedir. Teklif tasarı olarak getirilmesi gerekirken maalesef teklif olarak getirilmiş, anayasamıza ve iç tüzüğümüze aykırı olarak komisyonda görüşülmüştür. Birçok şeylerine karşı çıktık. Özellikle elektrik faturalarına ilişkin yargı kararlarının hiçe sayılmasını gerçekten çok büyük bir hukuki aykırılık olarak e, gördük ve hukuk devletine yakışmadığını ve hukuk devletiyle uyuşmadığını açıklıkla belirttik. Çünkü mevcut getirilen yasa ile birikmiş olan ve geçmişte kayıp kaçak olarak alınmış olan abonelerden haksız yere alınmış olan bu bedellerin hiçbir şekilde geri ödenmemesi şeklinde bir düzenleme var. Çıkan mahkeme kararlarının geçersiz sayılması var ve ayrıca bundan sonra da bu bedellerle ilgili bir davanın açılamaması noktasında da bir engelleme var. Yani yargı bu düzenlemenin ışığında ekarte edilip bir kenara konulmuş oluyor.
Ve hukuk devleti ilkesi de Türkiye'nin zedelenmiş oluyor. Tarifenin içeriğiyle ilgili bu yasa çıktığında tarifenin içeriğiyle ilgili hiçbir şekilde işte şu mu ilave edilmiş, bu mu ilave edilmiş gibi bir itirazı, bir davayı açma hakkınız maalesef kalmayacak. Dolayısıyla sadece tarifenin sonunda çıkan rakamla ilgili bir yanlış hesaplama varsa onunla ilgili bir itiraz etme, bir dava etme hakkınız olmuş olacak. Bunun dışında herhangi bir itirazı devletin kabul etme imkanı kalmamış oluyor. Mevcut yapı içinde kayıp kaçakla ilgili bugüne kadar otuz üç milyar Türk lirasılık, Türk liralık bir paranın haksız yere dürüst abonelerden alındığı da ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bunun, bunun yok edilerek, bunun bypass edilerek geri ödenmemesi konusunda yargı kararlarının ve özellikle Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun vermiş olduğu kararında hiçe sayılması noktasında da bir çalışmanın ürünü olduğunu belirtmek istiyorum. Teklif ayrıca dağıtım şirketlerinin yatırım harcamalarını da faturalarımıza yansıtma imkanı vermektedir. Yani böyle bir şey olamaz. Yatırımı devlet yapacak, firma yapacak ve sonuçta da yaptığı bu yatırımın karşılığında da aboneden ücret alması, para alması ve ona göre dağıtımını ve elektrik parasını değerlendirmesi gerekirken maalesef hemen işin başında ne yatırım yapmışsa bu yatırım harcamalarında faturalarımıza yansıtmak suretiyle abonelerimizden alma imkanı doğmuş olacaktır. Teklif A K P bu teklif ile dağıtım şirketlerinin tüm kayıp kaçak bedelleri gibi, yatırım harcamaları gibi ve bunun dışında e, yatırım giderleriyle ilgili her türlü her türlü bedelin alınmasına ilgili geçmişe yönelik olarak da alınması yönünde bir kuralı ortaya bu yasanın içine koymaya çalışmış ise de komisyonda koyduğumuz itiraz üzerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazı üzerine geçmişe yönelik olarak bu e, yatırım bedellerinin alınmaması yönünde e, bir kararı çıkartmış bulunmaktayız. Ama ne olursa olsun her zaman her halükarda bunların hem mecliste hem de bir başka yasayla gelme imkanı tekrar vardır.
Ayrıca faturalarımızı şişiren ve günlerden beri de e, kamuoyunda e, söylemiş olduğumuz, aydınlatmış olduğumuz T R T katılım payı olan yüzde ikinin de alınmaması yönünde bir teklifimiz vardı. O teklifimiz de yine dikkate alınmadı. Çünkü evlerle birlikte ayrıca işletmelerde mükerrer olarak alınmaya çalışılan ve alınan, tahsil edilen bu ücretin de tamamen haksız bir alım olduğunu ve vatandaş üzerinde, özellikle üretimin üzerinde bir yük olduğu, işletmelerin üzerinde bir yük olduğunu da açıklıkla belirtmek istiyorum. Bu para az bir para değildir. Yıllık T R T katılım payının vatandaşın üzerindeki yükü sekiz yüz milyon civarında bir paraya bali olmaktadır. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, şimdi A K P kadroları önüne ne gelmişse, yukarıdan ne işaret edilmişse onun doğrultusunda imza atmayı devam etmektedirler. Hiçbir itiraz ortaya koymadan kıyı kanununa, imar kanununa, çevre mevzuatına ve askeri alanlara ve zeytinliklere, e, müdahale edilmesine yönelik ve acele kamulaştırmaya yönelik kararların bile ani olarak alınmasının onlar için hiçbir şekilde hiçbir e, durumda fark etmediğini e, söylemekteler ve dolayısıyla iş olsun ama nasıl olursa olsun anlayışıyla yukarıdan gelen talimatlar çerçevesinde görevlerini yapmaya devam etmektedirler. Değerli basın mensupları, bu yasa teklifi vatandaşın cebine göz dikmiş, üretimin üzerine yük getirmiş, işletmenin üzerine yük getirmiş olan bir düzenlemedir. Dolayısıyla vatandaşı düşünmeden, sanayiciyi düşünmeden, işletmeciyi düşünmeden ve vatandaşın e, gelirlerinin düşmesini dikkate almadan yapılan bu teklifin tamamen devletin kendisini kurtarmaya, açıklarını kapatmaya, vatandaş ne olursa olsun önemli değildir anlayışıyla günü kurtarmaya çalışan bir anlayışla yapılan bir yasa teklifinin olduğunu belirtmek istiyorum. Teklif yasalaştığı takdirde birçok mülkiyetlerimiz de yok sayılacaktır. Kayıp kaçaklara ilişkin davalar sürmüş olsa bile bunların hepsi yok sayılacaktır. Kararlar çıkmış olsa bile yok sayılacaktır. Hatta kesinleşmiş kararınız varsa bile tahsil etme imkanınız maalesef kalmayacaktır diye belirtiyorum ve böylelikle Ülkenin enerjiyle ilgili problemlerini azaltan değil, gerçekten çoğaltan ve vatandaş üzerinde bir yük olarak tekrar ortaya çıkan bir enerji düzenleme kanunu ile uygulamaya, uygulamanın maalesef vatandaşımıza zarar vereceğini, özellikle yük getireceğini belirtmek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sorularınız varsa almak istiyorum. Evet, var mı arkadaşlar sorularımız? Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.